Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Sizlere çok güzel bir seriyle geldim. Kavramlar serisi. Öğrencilerimizin bilgi sorusu geldiği zaman en çok terlediği yer burası ve ÖSYM'nin en çok sevdiği ve en çok sorduğu kavramları ben size her bir videoda tek tek anlatacağım. Bugünkü kavramımız hemen bakalım. Tecessüs kavramı. ÖSYM'nin çok sevdiği, daha önce iki defa sormuş olduğu kavramdır bu. Peki hocam nasıl aklımızda kalacak bu? Ben size birazdan bunun mantığını vereceğim ve hiçbir zaman unutmayacaksın ve karıştırmayacaksın. Tecessüs ne demek? Bizdeki karşılığı mahremiyet ihlalidir ama ÖSYM daha çok tecessüs ifadesini kullanıyor. Peki ne demek bu? Başkalarının gizli hallerini araştırmak, kusurlarını, özel hayatını araştırma demek. Yani bir nevi aslında casusluk yapmak demektir. Şimdi bakın taktiğe, ben birkaç tane harfi kırmızı renkte yazdım. O harfleri ben aşağı indiriyorum. Bakın yazdım şu şekilde. Bakın CSS. Size bir şey hatırlattı mı? Bakın casus kelimesi görüyor musunuz? Yani Arapça bir kalıp dilidir. Dolayısıyla 3 tane harfi alıp kalıplara koyduğumuz zaman birden çok anlama gelebiliyor. Bakın CSS kelimesi, casus kelimesi artık bizim aklımızda kalacak. Mesela bakın teşekkür kelimesi de buna benziyor. Teşekkür. Şekera, şükretmekten. Ya da tefekkür kelimesi mesela tefekkür. Fekera, fikir etmek, yani düşünmek demek. Dolayısıyla artık casus kelimesinden tecessüsü unutmayacağız ve hiçbir zaman karıştırmayacağız. Hemen bakalım, bize en çok ÖSYM bu ayeti soracak. Denemelerde bize en çok bu ayet gelecek. Dikkat edelim. Ayetimiz hangisi? Hucurât suresinin 12. ayeti. Buradaki 44 Hucurat'ın Kur'an'daki sırasıdır. Ey iman edenler, zanın birçoğundan sakının çünkü zanın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Yani tecessüs yapmayın diyor bizlere. Hemen bakalım, ÖSYM sorusu olduğu için çoğunu kararttım. Bakın Hucurat 12 gördünüz mü? Kusurlarınızı araştırmayın. Cevabımız bizim tecessüstür. Hemen bir tane örnek soru çözelim. Bakalım örnek sorumuza. Bu parçada yasaklanan davranış aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bize paragrafa baktığınız zaman okuyayım ben size hızlıca hemen, önemli değil. Toplumda zaman zaman insanların özel hayatlarını araştırmak, bakın casusluk yaptın, gizli yönlerini öğrenmeye çalışmak, casusluk yaptın veya onların mahremiyetine girmek, gene casusluk yaptın. Mahremiyet demek özel yönleri, özel halleri demek insanların gibi davranışlar görülebilmektedir. İslam ahlakına göre bu tür davranışlar yasaklanmış, insanların gizli hallerini araştırılmaması emredilmiştir. Yani casusluk yapamazsınız. Dolayısıyla CSS kelimesinden casus hatırlayacağız. Cevabımız D diyeceğiz. Bu kadar basit. İlk kavramımız tecessüstü. Bundan sonra denemelere tecessüs kavramını ne yapmayacağız? Kaçırmayacağız. Hadi Allah'a emanet olun. Selametle.